Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Yine bir gece videosu olduğunu sizlere söyleyeyim ama önce bir teşekkürle başlayacağım. Çok önemli de detaylarımız var. Trabzonspor aynı takımdan iki futbolcuyla görüşüyor. Göztepe Trabzonspor'dan resmen bir oyuncu daha istedi. Oyuncu kim? Onun detaylarını vereceğim. Yine sağ bek konusunda e, farklı ülkelerden farklı isimler gündeme gelmeye başladığını sizlere ifade edeyim. Bunun dışında bir transfer bitmek üzere, iddia şöyle: yüzde doksan transfer bitti, son pürüzler görüşülüyor şeklinde bir de detayımız olacak bu videomuzun içerisinde. Önce teşekkürle başlamak istiyorum. Gerçekten arkadaşlar inanılmaz bir sevgi var bana karşı. Bunu son çektiğim videoda bazı transferlerin gecikmesinden dolayı olumsuz yorum yazanları bir anlamda söylediğimde inanılmaz bir destek, inanılmaz bir ilgi gördüm. Çok teşekkür ediyorum. Demek ki biz bir aileyiz. Beraber üzüleceğiz, beraber sevineceğiz. Ama arkadaşlar şunu da bilelim. Bakın daha transfer dönemi resmi olarak başlamadı. Evet, Galatasaray Sané'yi getiriyor, biz niye alamıyoruz diye içimizden hayıflandığımız anlar da oluyor arkadaşlar. Olmuyor değil ama bakın şu çok net. Bazı arkadaşlarımız şunu söylüyor. Galatasaray alıyor, biz alamıyorsak yönetim bıraksın gitsin. Arkadaşlar bakın, Galatasaray'la eşit şartlarda zaten savaşmadığımızı sizlere söyledik. Keşke imkanlarımız onlar gibi olsa da biz de öyle yıldız isimleri kadroya katabilsek. Ama bakın bu çok önemli. Yıldız transfer yapmak sizi şampiyonluğa götürmez. Galatasaray'ın iyi bir kadrosu var. Osimhen'i muhtemelen kaybedecekler. Muhtemelen Arabistan'a gidiyor. Belki iyi bir santrafor alıp yine zirvenin e, en önemli takımlarından biri olacaklar ama önce takım olmak çok önemli. Daha resmi olarak transfer dönemi başlamadı. Belki top çeviriyoruz. Biraz tez canlılık var. Bir an önce transfer olsun istiyoruz. Her videoyu duyan ya da izleyen bunda kesin bir transfer var diyordur. Ama biz olanı, biteni, bakın inanın şu videoyu çekiyorum. Belki on üç on dört dakika sürecek bu video. on iki dakika neyse. Konularımı belirledim. Onları sizlere aktaracağım. İnanın üç saatimi aldı benim. Bakın şu video saat onda oturdum. Telefon görüşmelerim, mesajdaki, WhatsApp'taki bazıları yurt dışında olduğu için onlarla beraber WhatsApp üzerinden konuştum. üç saat görüşmemin ardından ortaya belki on iki dakikalık, on üç dakikalık neyse bir video çıkacak. Hani böyle dışarıdan şey gelebilir insanlara, ya kolay al internetten o yazılmış bu yazılmış. Ben öyle değil arkadaşlar.
Benim işleyişim öyle değil. Ha o, o şekilde çalışan arkadaşlarımız var mı? Var. Beni ilgilendirmiyor. Herkesin farklıdır yoğurt yiyişi. Bizim de yoğurt yiyişimiz böyle. Biz güvenilir olmak çok önemli. Çünkü benim bir mesleğim var. Ben gazeteciyim. Ben bu işin mutfağından gelmiş. Ben haberin nasıl alındığını, hangi e, yollarla bu işi çözüme ulaştırabileceğimi, ulaşmam gereken insanlara yarım saat içerisinde hiç tanımasam dahi mutlaka bir aracıyla ulaşabilecek donanım da var. Ama ben öyle çok da kendimi övmeyi sevmem arkadaşlar. E, dediğim gibi bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi hemen vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde transferde yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışalım. Önce arkadaşlar son geldiğimiz noktayı çok kısa bir toparlayayım. Çünkü niye? Bu videoda çok detaylı e, bazı isimleri hiç konuşmayacağız. Şimdi Sangare artı e, Zaferis. Bu iki oyuncu ile ilgili olarak son bir oyuncularla görüşülecek. Eğer hala başka takımlarla görüşme umutlarını tüketmediyseler Trabzonspor rotayı başka oyunculara çevirecek, liste hazır. Onu söyleyeyim sizlere. Bu iki oyuncu da bakın aslında oyuncuları ikna ederse çok zorlanılmayacak iki transfer gibi duruyor. Yani içeriden aldığım bilgi, kulüpler bizi çok zorlamaz ama oyuncular başka ülkelerden, başka takımlardan teklif bekledikleri için ve gelen teklifleri de ilk olarak değerlendirmek için biz biraz arka planda kaldık. Ha şu da bir gerçek arkadaşlar. Kimse yani bir oyuncuya talip olduğun zaman iyi de para versen kucaklayıp seni ya al beni götür demiyor. Bir göreyim diyor. Kim bana talip olacak? Ne kadarlık bir e, e, yıllık ücretim ne kadar artacak? Belki sen veriyorsun bir rakam ama başkaları belki daha fazlasını verecek. Bunları beklemek adına biraz tabii ki zorlanıyoruz. İstiyoruz biz. Tez canlılık var. Ben de istiyorum ya. Biz Eylül'e kalmasın arkadaşlar. Şöyle Temmuz'un ortalarında bitirelim işi ya. Ağustos bitsin yani. Eylül'e kalmasın. Ben de istiyorum ama ya kolay değil. İnanın kolay değil. Bir tarafı ikna ediyorsunuz, öbür taraf patlıyor. Şimdi bir tarafta oyuncu göndermemiz lazım. Bakın bir fesih on gün oldu. Hala Barisic'le fesih yapamadık. Neden? Oyuncu tamamını istiyor. Arkadaşlar hiç oynamayan bir oyuncuya ver bir milyon sekiz yüz otuz bin euro gönder. E alacaksın aynı bir oyuncu ona. Ona da bir maaş ver. Niçin? Sadece kontenjan boşaltmak için. Başka bir şey yok yani. Yoksa oyuncu burada kalır. Sakat zaten. Her ay neyse alacağı, hak ettiği para onu gider bankadan çeker alır gider oynamadan da. Ama giderken hepsini istiyor. Yani çok kolay değil ama bir şekilde. Bunlar yapılacak. Başka şey yok. Yolumuz yok. Bu oyuncular gidecek, yerlerine yeni isimler gelecek. Bu iki oyuncudaki dediğim gibi durum bu. Ee, şeyde Onuachu ile ilgili olarak da arkadaşlar önümüzdeki günlerde artık hani bu iş şöyle söyleyeyim biraz kabak tadı verdi. Şimdi Rennes kulübü devreye girdi. Bu biraz bizi yorabilir. Hani şu olabilir Southampton'da bak Fransa'dan da talipler var. Sen beş beş buçuk diyordun anlaşıyorduk ama rakamı çıkartabilir.
Oyuncu inanın çantası, bavulları hazır bekliyor arkadaşlar. Yani tatile çıkacak, kafası rahat olsun istiyor. Ama Trabzonspor'da dediğim gibi önümüzdeki günlerde belki son bir hamle yapıp, hani derler ya bu iş ya olsun ya gündemden çıksın. Çünkü çok fazla gündemde kaldı mı da arkadaşlar kabak tadı veriyor. Ama bir şekilde Trabzonspor bunu çözmeli. Ha, yeni girişim yapsaydık eyvallah. Biz geçen yıldan beri Onuachu ile yatıyoruz, Onuachu ile kalkıyoruz. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde Onuachu ile ilgili de bir detay, bir gelişme olabilir. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Ee, Duda konusu vardı biliyorsunuz. Çek, e, Slovakyalı oyuncu. Yani iddialara göre, İtalya'ya göre biz oyuncuyu çok fazla istiyoruz. Pazarlıklar devam ediyor. Kulüp zaten yok. Bonservisi elinde. Bitmeye yakın bir transfer gibi iddialar, bakın ama iddia diyoruz yurt dışında. Bunlar birer iddia olarak değerlendirildiğinde sizlere söyleyelim. Sağ bek çok fazla isim çıktı. Dün akşam da sizlere aktardık. Yani Pina var gündemde. Yine Portekiz'den iki tane farklı sağ bek yazıldı. Birazdan çok önemli bir detay vereceğim Gökhan Sazdağ ile ilgili olarak. Kayseri'den aldığım bilgiler e, ve yeni bir isim daha yazıldı. Bu isim de arkadaşlar açık ve net söyleyeyim, ben e, ben verdim ya da ilk benden aldığınızdan ziyade haberin kaynağı kimse iki üç günden beri özellikle Twitter ortamında dolaşan, bakın isimler çıkabiliyor. Bir yerden patlak veriyor. Yani scout izliyor. Birine bile söylese yani en yakınındaki o ona ona bir şekilde arkadaşlar bilgiler dışarı çıkabiliyor. Onu söyleyeyim sizlere. E, o sağ bekle isterseniz videomuza devam edelim. E, oyuncunun adı Terence Koudu. yirmi yaşında. Tabii bizim şimdi bir de iki kontenjanımız var ya, on iki artı iki. Orayı ne yapacağız? Bir taraftan tabii ki biz Zaferis'i istiyoruz. Çünkü niye kontenjana uyuyor? altı sekiz. Diğer bir kontenjanı da acaba sağ bekte kullanabilir miyiz diye de bir düşünce var. Fransa ikinci liginden arkadaşlar F C, F C Pau takımının formasını giyiyor. iki bin yirmi altı yılında bir yılda kulüp bazlı bir opsiyonu var. Yani iki bin yirmi yedide normal ama opsiyonu kullanır kullanmaz o kulübün bileceği iş. otuz bir maçta Fransa ikinci liginde Pau takımında oynamış. otuz bir maçta iki gol beş asistle e, oynayan bir oyuncu Terence Koudu. Trabzonspor'un bakın havuzunda olan isimlerden bir tanesi. Şimdi Trabzonspor Pedro Malheiro'yu gönderdikten sonra şuna bir karar vermeli. Ben yerli bir sağ bek mi alacağım yoksa yabancı bir sağ bek mi alacağım? Veya Mustafa İskeleç'i sağ beke koyup ben e, sağ ayaklı olduğu için söylüyorum ama çok iyi oynamadığını söylüyorsunuz. Birkaç maç orada e, gördük ama daha çok tabii ki sola alıştı ama hazırlık müsabakalarında sağda başlayıp alışırsa oraya da ısınır diye düşünüyorum. Çünkü sağ ayaklı bir oyuncu.
Yoksa sol beke mi Trabzonspor bir yabancı oyuncu transferi? İki tarafı da yaparsak arkadaşlar sıkıntı. Yani kontenjandan dolayı sıkıntı yaşarız. Böyle bir e, isim var. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Hep birlikte arkadaşlar göreceğiz. Çok fazla sağ bek oyuncusu var. Çok fazla arayış var. İşte Eren Mert'in vermiş olduğu listede genç isimler vardı. Birkaç günden beri belki bizim sizlere anlattığımız işte Diogo var yine e, şeyde Portekiz'de, Portekiz Ligi'nde oynayan bir oyuncu. Fransa ikinci Ligi'nde işte Franse Koudou var. Yine yirmi yaşında. Bakalım Trabzonspor bir e, yerli e, sağ bek mi alacak yoksa yabancı genç bir kontenjana da takılmayacak bir sağ bek mi alacak? Onu belki önümüzdeki günlerde arkadaşlar göreceğimizi sizlere söyleyelim. Gelelim arkadaşlar, bir takımdan istediğimiz iki tane oyuncu var. Birazdan da Göztepe bizden kim istiyor? O Romulo'daki takas sohbetini, takas muhabbetini biraz irdeleyeceğimizi de söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Gökhan e, Sazdağı biliyorsunuz e, Kayserispor'un takım kaptanı. Dün sizlere bu bilgiyi verdik. E, Trabzonspor bir yoklama çekmişti oyuncuyla alakalı olarak. E, ve Kayseri'de birkaç tane gazetenin yazdığı haber var. Ben de gazetede Kayserispor'u e, yakından takip eden bir muhabir arkadaşımı e, başkasının aracılığıyla, dedim yani biraz önce videonun başında, tanımasak da bir arkadaş vasıtasıyla mutlaka ulaşıyoruz. E, Kayserispor'u yakından tanıyan bir gazeteci arkadaşın bilgisine, bilgisine ulaştım. Onunla konuştum arkadaşlar. Şöyle bir durum var orada. Bakın Kayseri'deki gazeteci arkadaşlara göre Trabzonspor Gökhan Sazdağ transferini yüzde doksan bitirdi. Çok ufak tefek pürüzler var. Onlar da halle, hallolursa Gökhan gelecek sene Trabzonspor formasını giyecek deniliyor. Ama başka bir yerde de arkadaşlar, başka bir e, gazetede de şöyle bir haber okumuştum. Dün de bunu sizle paylaştım. Kayserispor Beşiktaş'ın sağ bek oyuncusu Svensson'u istiyor ve buna karşılık Svensson'u bize verin, biz Gökhan'ı size verelim. İşte artı iki milyon muhtemelen Beşiktaş'tan herhalde alınacaktır ama eğer Svensson artı iki milyon istiyorsa Kayserispor'un bir yıl kontratı kalmış takım kaptanı için beklediği rakam nedir onu bilmiyorum. Demek ki orada bir pazarlıklar hala devam ediyor. Oyuncuda zaten bir problem yok. <coughs> Pardon. Trabzonspor talip olduktan sonra zaten oyuncu büyük takımı duyunca e, anlaşır. Orada bir problemimiz yok. Oyuncuyla zaten prensip anlaşmasına varıldığını iddia ediyor Kayseri'deki gazeteci arkadaşlarımız. Ama iki kulübün bonservis noktasındaki pazarlığı devam ediyor. Bakın şu da olabilir. Yabancı kontenjanımız dolu. Eğer anlaşılabilirse belki oyuncu takası da gündeme gelebilir. Veya Beşiktaş'taki model gibi takas artı bir miktar parayla da bu iş çözülebilecek bir durum gibi duruyor. Ama dediğim gibi bitmeye çok yakın bir transfer. E, Kayserisporlu gazeteci arkadaşlarımız, Kayserispor'u takip eden şöyle söylüyorlar. Her an bitebilir. Çok arada ufak tefek ufak tefek pürüzler var. Bu transfer Olumlu sonuçlanacak gibi duruyor ifadelerini kullandılar. Biz de oradan aldığımız bilgileri size aktardık. Kayserispor'dan arkadaşlar yine gazetecilerden aldığım bilgi, e, Bilal Beyazıt'ın da durumunu Trabzonspor gördü. Hatta aynı takımdan iki oyuncuyu da alabilir Trabzonspor yorumları yapılıyor. Özellikle Kayseri'de. Şimdi Bilal Beyazıt yirmi altı yaşında. yirmi beş maçta otuz iki gol kalesinde gördü. Ajax, A Z Alkmaar, oradan Vitesse takımı, yani Hollanda'da gurbetçi bir e, oyuncu. Hollanda'da Ajax'la başlıyor. A Z Alkmaar, Vitesse üç takımında altyapısında oynuyor. Daha sonra da arkadaşlar Kayserispor'a bedelsiz olarak bedelsiz geliyor. Vitesse takımına A takımına çıkıp oradan Kayserispor'a bedelsiz geliyor. iki milyon euro piyasa değeri var Bilal Beyazıt'ın. Birçok tara-, e, taraftarımızın, takipçimizin Bilal'i istediğini biliyorum. Lütfen görüşlerinizi paylaşın. E, iki bin yirmi altı bir yıl, bakın bir yıl kontratı kalması, eğer sözleşme uzatmayacaksa, büyük takım ona talip olduysa zaten onu Kayserispor satmak durumunda, gelecek sene boşa çıkacak olan bir oyuncu konumuna gelmemek adına. E, dediğim gibi bir yıl kontratı kalmış Bilal Beyazıt'ın. Şimdi bu, bu isim bir, bir kenarda bekliyor. Mustafa Burak var. Hatırlarsanız Gaziantepspor'un yirmi dört yaşındaki file bekçisi de gündemde ama Trabzonspor'da Uğurcan Çakır giderse belki Bilal Beyazıt birinci kaleci. Eğer Muhammed Tahtepe giderse ki orada da bir ayrılık bekliyoruz Kayserispor'la, ala-, e, Kayseri demişim, Kocaelispor'la alakalı olarak onu istiyor. Belki Gaziantepspor'un file bekçisi de ikinci kaleci konumunda transfer edilebilir. Yani bir transfer değil, iki kaleci Trabzonspor kadrosuna katabilir. Bunun dışında yabancı kaleciler de gündemde arkadaşlar. Hatayspor'un kalecisi Trabzonspor'u takip aldı. Acaba bir kıpırdanma mı var diye hepimizin aklından geçmedi değil arkadaşlar. Yine, e, Atletico Madrid'in Rumen kalecisi Moldovan yine Trabzonspor'un gündeminde olan ki Kays-, orada Kocaelispor'da bize rakip ama biz istediğimiz anda o transferi bitirebiliriz arkadaşlar. Sassuolo'da kiralık olan bir oyuncuydu. Hatta Kocaeli'de bir gazete şöyle yazdı. Draguş'u da bu iş için Trabzonspor devreye soktu gibi haberler vardı. Kaleci konusunda da dediğim gibi Yıldırım Beyazıt'ın, e, pardon <laughs> Yıldırım Beyazıt nereden çıktı? E, Bilal Beyazıt'ın e, durumunu Trabzonspor sordu. Muhtemelen iki oyuncu üzerinden bir pazarlık, takas artı para işin içerisine girebilir. Trabzonspor kullanmadığı oyuncuları Kayserispor'a gönderebilir arkadaşlar. Bu da e, masada bir kenarda durduğunu tahmin ediyorum. Çünkü neler konuşulduğunu bilmiyoruz. Arkadaşlar gelelim Göztepe konusuna. Göztepe Trabzonspor'dan Salih'i resmen istedi arkadaşlar. Daha önce tabii Arda ile birlikteydi ama Salih konusunda daha ısrarcı bir görüntü var. Biz Romulo'yu istiyoruz. Artı onlar Draguş'u bizden istiyor. Artı Salih'i istiyor. Şimdi Romulo transferi bakın hala devam ediyor. Ekonomik olarak bizi çok yoracak. Ekonomik olarak bu transferin mantık çerçevesi içerisinde e, Bitmesi çok zor arkadaşlar. on üç milyon euro teklif geri çevrildi. Daha büyük bir beklentileri var. Ama biz iki oyuncu verirsek ki ben Salih'in verilmesine taraftar değilim. Lütfen görüşlerinizi paylaşın. Taha'da bas bas bağırdım. Yapmayın, etmeyin, Taha'yı vermeyin dedik. Ama bizi tabii çok dinlemediler. Hoca da çok isteyince Orsic'i o hata yapıldı. Aynı hata yapılır mı diye düşünüyorum. Zannetmiyorum. Burada tabii hocanın fikri, Romulo'yu ne kadar istiyor, Salih'i gözden çıkarabilir mi? Ona da bir bakmak lazım. Bence çıkarmamalı diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında orada bir pazarlığımız arkadaşlar devam ediyor. Görüntü itibariyle iki santrafor alacağız. Bu Onuachu Romulo mu olacak? Onuachu ya da bir başka isim mi olacak? Petkovic konusunda araştırmaların devam ettiğini söyleyelim. Henüz bir hamle yok. Her gün sorguluyorum arkadaşlar. Özellikle e, Hırvatistan tarafını. Onu da e, söyleyeyim sizlere. Bir bilgi gelirse de sizlere en azından aktarmış olacağım. Burada videomuzu noktalayalım. Çünkü gün içerisinde zaten yoğun bir e, gündem olacak. Çünkü çok fazla isimler gelmeye başladı. Dikkat ettiyseniz liste verildiği anda bir yerden patlıyor. Bir yerden sızıntı yapıyor. Yurt dışı basını veriyor. İşte Twitter ortamında hani bazen diyorum çok isim geliyor ama bazen isabetli isimler de konuşuluyor arkadaşlar. Yani çoktan boş bir şey değil sosyal medya. Doğru e, bir şekilde bir yerden doğru bir bilgilenme yapan arkadaşlar da var. Onların hakkını yemeyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.